Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yoğurtlu bulgur köftesi tarifim var sizler için. Hemen tarifime geçiyorum sizleri hiç bekletmeden. Bir su bardağı köftelik bulguru yoğuracağım kaba alıyorum. Burada biraz ıslatacağız. Üzerine yarım çay bardağı irmik ekliyorum. Bu malzemeyi bir karıştırıyorum. Sonra aynı bardakla bir su bardağı sıcak su ekleyeceğiz üzerine. Yine bu bardağımda 200 milim. Suyu ekleyip hemen hızlı bir şekilde karıştıracağım. Bütün suyu çekiyor. Biraz bekletmemiz gerekiyor. Bakın bu şekilde bir 5 dakika kadar beklettim. Biraz dinlendikten sonra devam edeceğiz. Evet, şimdi bulgurlar şişti, biraz soğudu. Böyle bir karıştırıyorum. Bakın ne kadar çekmiş suyu. Biraz sertleşti. Ben diğer malzemeleri de yanıma aldım. Hemen yoğurup şekil vereceğiz. Çok kolay yapımı. Çok doyurucu, çok lezzetli oluyor. Gün sofralarınızda, 5 çaylarınızda, akşam yemeklerinizin yanına mutlaka yapın. Bir tane yumurta kullanacağım. Yumurtayı bulgurun üzerine ekliyorum. Tuz, kırmızı toz biber ve kimyon ekliyorum. Birer çay kaşığı ekleyebilirsiniz. Burada yarım çay bardağı da un var. Onu da birazdan ekleyeceğim. Şimdi elimle yoğuracağım. Yaklaşık 5 dakika yoğurdum toplamda. Önce bulguru biraz yoğurdum 2-3 dakika. Sonra unu ekleyip unla da yoğurdum. Böyle birbirini tutacak şekilde yoğuralım. Asla dağılma, çatlama, patlama olmuyor. Güzel bir şekilde yoğurun ve malzemeleri tam kullanın. Evet, bakın tuttu. Şimdi unu ekleyeceğim. Unu da ekledikten sonra işte dediğim gibi 2-3 dakika yoğuracağız. Biraz sertleştiği için çok az su ekliyoruz. Soğuk su ekledim. Suyu da çok fazla eklemeyelim. Az az ekleyin. İhtiyaç duyarsanız ekleyebilirsiniz. Biraz daha yoğuruyorum ve hemen şekil vermeye geçeceğim. Şunu da hemen söyleyeyim. Ben şekil vermeye başladığımda tencereye su koydum. Su kaynıyordu bir taraftan. Zaten bir 3-5 dakikada hemen yuvarlayabiliyorsunuz. Yanıma ayçiçek yağı aldım. İsterseniz suya batırabilirsiniz elinizi. İsterseniz de yağ batırarak bu şekilde küçük küçük böyle fındık kadar şekiller verdim. Daha fazla isterseniz de bu ölçüyü çoğaltabilirsiniz. Bakın bu kadar çıktı. Şimdi kaynayan suyun yanına gidelim ve artık bulgurlarımızı haşlayalım. Bulgur köftelerimizi haşlayalım. Haşlama suyunun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekledim.
Dikkatli bir şekilde içerisine atıyorum. İçine attıktan sonra şöyle bir karıştıralım. Dikkatli bir şekilde. Birbirinin üzerine çok gelip yapışmasın. Kaynarken de ben ara ara karıştırdım. Evet, bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık 7-8 dakika kaynattım. Şurada bir tavada, küçük bir tavada üzerine sos yapıyorum. Hemen onu da göstereceğim. Biraz tereyağı, biraz daha ayçiçek yağı koydum tavaya. Yağ ısınıyor. Isınırken biraz bir tatlı kaşığı domates salçası ekledim üzerine. Bir dakika kadar bunu kavuruyorum. Bakın ara ara da böyle karıştırıyorum. Bulgurlar şiştiği zaman üzerine birbirine yapışmaması için çok kısa 1-2 defa şöyle karıştırın. Salça da kavruldu. Bu kaynama suyundan 1-2 kaşık ekleyebilirsiniz üzerine. Çok daha güzel oluyor. Şimdi ocağın altını kapattım artık. Salçanın altını kapattım. Biraz üzerine kuru nane atıyorum salçalı sosun. Evet, salçalı sosumuz hazır. Evet, bakın çok güzel bir şekilde kaynadı. Artık birazdan alacağım. 8-10 dakika haşlayabilirsiniz. İsterseniz bir tane bakın haşlanıp haşlanmadı. Ve üstüne doğru çıkıyor bakın. Kaynadığı zaman, haşlandığında suyun üzerine doğru çıkmaya başlıyor. Buradan anlayabilirsiniz. Evet, şimdi servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi hiç dağılma yok. Çok güzel oldu. Evet, şimdi üzerine yoğurt dökeceğiz. Yoğurdun içerisine biraz tuz attım. İsteğe bağlı olarak sarımsak da ekleyebilirsiniz. İlk sıcağı çıktıktan sonra köftelerin ilk sıcağı çıktı. Üzerine yoğurdu döküyorum. Çok doyurucu oluyor inanın. 4 kişiye rahatlıkla yetiyor.
Bulgur köftesini de çok çeşitli şekilde yapıyorlar. Bu şekilde de deneyebilirsiniz. Salçalı da yapabilirsiniz. Böyle de çok güzel oluyor. Mutlaka bu şekilde de deneyin. Hazırlamış olduğum salçalı sosu da üzerine döküyorum. Ve köfteli, yoğurtlu bulgur köftemiz hazır oluyor. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı da beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.